iki bin on iki yılında İspanya'da iki yüz elli kişiden oluşan küçük bir köyde yaşayanlar ortak piyango oynadı. Sadece Kostis bu çekilişe katılmadı. Köylülerin oynadığı piyango biletine tam dokuz yüz elli milyon dolar değerinde büyük ödül isabet etti. Anlaşmada Kostis hariç herkese en az yüz otuz bin dolar geldi. otuz Kasım bin dokuz yüz elli dört yılında evinde oturan Hodges'a meteor isabet etti. Dünya dışı bir nesne tarafından şimdiye kadar yaralanmış tek bilinen kişidir. Böyle bir olayın tekrar etme olasılığı milyarda birdir. Hiroşima'nın altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte atom bombasıyla vurulduğu sırada Yamaguchi işinin başındaydı. Vücuttaki çiziklerle atom bombasını atlattıktan sonra memleketi Nagasaki'ye dönmeye karar verdi. Ancak çalışmaya başladığı gün Amerika Nagasaki'ye bir kez daha bomba attı. Hayatını denize ve okyanusa adayan bin sekiz yüz seksen yedi doğumlu Jessup, gemilerde hosteslik ve hemşirelik görevlerini yürütmüş. Ancak hayatını ilginç kılan bunlar değil. Zira kendisi aralarında Titanic'in de olduğu tam üç gemi kazasından sağ kurtulmayı başarmış. üç gemi kazasından kurtulduğu için şanslı mı, yoksa bindiği gemilerin hepsinin kaza yapması mı? İngiliz çift New York'a gezmeye gitti. Ancak orada oldukları tarih bayağı şanssızdı. on bir Eylül saldırısını birebir yaşadılar. Bitti mi? Hayır. Çift iki bin beş yılında Londra'ya gitmeye karar verdi. Gittiler. Bu kez de Londra'da yaşanan yeraltı saldırısına şahit oldular. Ama orada durmadı. iki bin sekizde yine Mumbai'de yola çıktılar. Yine yirmi altı Kasım iki bin sekizde gerçekleşen terörist saldırısı yaklaşık yüz altmış kişinin ölümüne yol açtı. Ve Hindistan tarihinin en büyük terörist saldırısı bu oldu. Ve yine bu çift oradaydı. Şanssız insanlar arasındaki en efsane isimlerden biridir. bin dokuz yüz kırk iki bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında Sullivan'a yedi kez yıldırım çarpmıştır.
Rogers açıkça şimdiye kadar yaşayan en şanssız insanlardan biridir. Bir gemiden suya düştü, yıldırım çarptı, kocası tarafından neredeyse ölümüne kadar dövüldü. Haydutlar tarafından saldırıya uğradı. Bu kazaları atlattıktan sonra Rogers'a kaza sonucu ölümlerden korkup korkmadığı soruldu. Basit cevap verdi. Ölmek beni korkutmaz. Ancak yaşamak saçmalıklarımı benden korkutuyor. Normalde insanı öldürecek olan on altı kazadan sağ kurtulan şanssız John Lynn, şimşek darbesiyle vurulduktan sonra önce bir minibüs, ardından da bir otobüs çarptı. Ocak bin dokuz yüz altmış ikide Selak, trenle Saraybosna'dan Dubrovnik'e gitti. Tren buz nehrine çarptı. Onun dışındaki tüm on yedi yolcuyu öldürdü. Küçük hurda ve çürüklerle ondan kaçtı. Ertesi yıl uçakla yolculuk yapıyordu ve birdenbire kapı kokpitten uçarak uçağın dışına itti. on dokuz kişi hayatını kaybederken sadece küçük yaralanmalara maruz kaldı ve bir şekilde samanlıkta indi. bin dokuz yüz altmış altıda bir otobüs kazasından sağ kurtuldu. bin dokuz yüz yetmişte hatalı pompa nedeniyle alevlerle kaplı bir arabasından kaçmayı başardı.